Oh, günaydın. Ama ne güzel bir söz. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir. Gerçekten eğitim şart. Ben şimdi Aras'ın okulundayım. <laughs> Saat dokuz. Ee, ilk derse yirmi dakika geç kaldık. Servisi kaçırdık. Çünkü neden hemen anlatacağım size. Aras'ı Çiğdem motoruyla getirdim. Benim e, beyaz motorun şarjı yoktu. Kendi motorum çalışıyordu ama şarjına güvenemedim. Getir götür yapar mı diye. O yüzden şimdi onu hemen sınıfına teslim ettim. Öğretmenine de yazdım. Beslenmesine de hemen poğaça aldık hızlıca. Şimdi şöyle bir yerleşeyim. Ondan sonra size anlatayım. Ay. Dün e, restoranta kaldık ya. Dün restoranda Yusuf'la e, yukarıda kayınpederimin odasında uyuduk. E, Aras babaannesiyle beraberdi. Akşam ben ona çorba falan götürdükten sonra onu götürdüm, yatırdım. Yemeğini yedirdim. Restoranta geri geldim. Neyse biz uyuduk. Ee, Yusuf tutmuş sabahleyin alarm çalarken hani Aras'ın alarm çalıyor. Ben bir de on beş dakika daha erken ayarladım. Saat e, altı kırk beşe alarm kurdum. altı kırk beşte ya makyajım haline bakar mısınız? Onu bile yıkamadım dün, biliyor musunuz? Yemin ederim bütün dengemiz alt üst oldu. Başka yer, başka oda olunca yani şey alışılmışın dışında düzenin olunca şey yapıyorsun, bir karışıyorsun böyle. Neyse. Ee, kayınpederimin odasında restoranda uyuduk. Ee, alarm çalmış. Yusuf tutmuş alarmı kapatmış. Allah'ım ben de öyle bir tatlı uykum olur. O odamın şeyim böyle bir ferah geldi bilmiyorum. Bir dalmışım gerçekten. Gözümü bir açtım aklıma geldi. Aa, güneş, güneş odaya dolmuş. Eyvah diyorum Aras'ın okulu. Hemen alarm, saate baktım saat sekiz buçuk. Ee, sekiz kırk gibi ders başlıyor. Diyorum ki eyvah. Neyse hızlı, hızlı bir şekilde kalktım. Ondan sonra eve gittim. Aras'ı hemen uyandırdım. Babaannesiyle uyuyordu zaten. Onu hemen hazırladım. Ee, işte ay, beslenme bir şey yapamadım tabii ki. Yetiştiremedim. Hani ya da yetiştirme değil de o şeyle, o panikle, o acele etmeyle şey yaptım. Markete uğradım. Ona şey aldım. E, açma aldım bir tane. Bir tane de poğaça aldım. Beslenmesine onu koydum. Bir de para verdim dedim. Hani bir şeyler atıştırırsın artık kantinden. Meyve suyu e, koydum. Suyunu koydum. Onları en azından şey yapabildim. Halledebildim hızlıca. Ondan sonra getirdim motorla e, bıraktım. Şimdi şimdi nöbetçi öğretmene teslim ettim. Öğretmene de zaten yazmıştım. Hani hocam çok özür diliyoruz geç kaldık ama e, derse yetiştireceğim Aras'ı diye. O yüzden ilk derse yetişebildik. Aras'ı şimdi bıraktım. Ben şimdi nereye gidiyorum? Yanıma birkaç bir şey aldım. Diyorum ki hadi bir sahile git Nigar. Gerçekten. Şöyle bir dinlen.
Restorantın yorgunluğunu üzerinden at. Yusuf restorantı açtı bu arada. sekiz buçukta ben inince o da aşağı indi. Feride de uyanmıştı. Çayı falan koydular. Onlar restoranttaydılar. Ben de Çiğdem motorunu aldım ama onun yerine beyaz motoru bıraktım. <laughs> Kayınpederim beyaz motorunu. Benim şarjım azdı, güvenemedim hani onunla gelebilir, gidebilir miyim, gelemez miyim diye. Bunu aldım. Ee, onlar gelecek olursa beyaz motorla gelirler. Şarjda zaten. Öyle. Sahile bir gideyim. Birazcık güneşleneyim. Birazcık uzanayım. Yani hiç böyle bir şey olmazdı aslında Aras'ın hiç okuluna geç kalmak ya da işte kendim getirmek. Bir kere olmuştu. Servisi kaçırmıştık, hatırlıyorsunuz. Ondan sonra zaten çocuk hastalanmıştı, kışındı. Çok soğuktu. Ee, bugün de Allah'a şükür öğretmene de haber verdim. Dersi de yetiştirdim. Ee, keyfi bayağı yerinde, özlemiş ama beni. Bir gece ayrı kaldık yani. Ben de onu özledim, o da beni özlemiş. Dedim bu gece beraber yatacağız. Bu gece ona göre bir hazırlarız. Ona göre durumlara yap bakarız. Bugün hava o kadar güzel, güneşli, sıcak ki hem güneşi değerlendireyim, hem biraz enerji toplayayım, hem birazcık dinleneyim istedim. Şimdi Yusuf dedi ki evde, eve git dedi. Hani gelme Aras'ı bıraktıktan sonra. Git evde dinlen çünkü o da farkında, böyle bir dengem alt üst oldu. Gece orada kalmak, sabah orası okula yetişmek falan filan. O da gelme dedi. Ben ondan sonra düşündüm, dedim ki evde yatacağıma. Evde yatacağıma dedim. Sahile gideyim, kitabımı da aldım. Hem kitabımı okuyayım hem birazcık güneşleneyim, uzanayım. Oh, dün akşam biraz müşterilerimiz vardı. Saat on iki gibi yattık ve şey, makyajım bile gerçekten e, çıkarmadan yatmışım. Bu aslında iyi bir şey değil, hiç yaptığım bir şey de değil ama neyse, yapacak bir şey yok. Günaydın. Bizim günümüz yine okulmuş, koşturmaymış, pazartesi sendromuyla başladı. Sizleri seviyorum o zaman. Hoş geldiniz, iyi seyirler diliyorum. Sahile geldik. Maşa ile buluştuk. Maşa şimdi şey yapıyor, denize bakıyor. Su sıcak mı soğuk mu? Girsek mi girmesek mi? Şuradayız hemen. Şöyle yakında. Şey, şezlong ücretini ödedik çünkü bayağıdır e, takılacağız. Ben arasında okuluna kadar, okuldan gelene kadar buradayım. Saat iki buçuğa kadar buralardayım. Biraz kitabımı getirdim. Bayağı okudum da bir elli sayfa falan kaldı. Onu da bitirmeyi düşünüyorum bugün. Ben güneşi çektim şezlongumu. E, Maşa birazcık gölgede istedi. Maşa gölgesini gölgeye aldı. Как? Холодно?
Холодно.
Скажи привет.
Привет!
<laughs> Все. Холодно? Ты не будешь? Все. Çok soğuk diyor. Girmeyeceğim ben diyor. Dur bir, ben de sizin için bir dalga... Zaten dalgalardan ve rüzgardan belli, baksanıza. İnşallah sesim de geliyordur bu arada. Oo. Oo. Evet. Soğuk. Çok soğuk. Gerçekten soğuk. Oo. Dalgalara baksanıza. Oy. Birazcık size çekeyim buraları, seviyorsunuz ya, istiyorsunuz.
Sizin yerinizde dinleniyorum bugün kızlar gerçekten. Bugün zaten pazartesi, sakin. Rüzgar da çok esiyor. İnşallah sesim geliyordur. Tamam. Birazcık bulutlar var. Ara ara güneş kayboluyor ama genel olarak çok güzel sıcaklık olarak. Bugün herhalde yirmi dokuz mu? yirmi, evet, yirmi yedinin üstündeydi bugün hava. Yusuf aradı, şey varmış. E, benim e, bir Rus masam vardı, müşterim, tanışmıştım. Yunus villalarında kalıyorlar. Villalar da şey bize böyle site olarak yakın. Tanışmıştık, Lena diye bir hanımefendi. İşte iki tane kızı var. Ondan sonra eşi ve bakıcısı var. Ondan sonra ne yiyeceklermiş? Beni sormuşlar. Balık yiyeceklermiş. Yusuf hemen beni aradı. Dedim istersen geleyim. Sonra dedik dur ben dedi bir siparişlerini alayım, ne yiyecekler, ne yapacaklar. Ay Allah'ım, güneş kadar güzel hiçbir şey yok gerçekten. Of. Aa, balık yiyeceklermiş, salata yiyeceklermiş. Ondan sonra çorbayı sormuşlar. Demişler ki Nigar buradaysa Nigar'ın çorbasını yiyeceğiz. Nigar yoksa çorba yemeyeceğiz. Ben de olmayınca tabii çorba iptal oldu. <coughs> Ondan sonra e, Yusuf onlara balık yapıyormuş. Dedim istiyorsan hemen geleyim. Dedi ki neyse boş ver, sen bugün senin izin günün, dinleniyorsun, öğlene kadar yat dinlen. Ben hallederim. Çiğdem'le de konuştum. Çiğdem dedi ki hani şey yardım bir şey olursa ben yardım ederim bana dedi. Ay, vallahi güneş beni mayıştırdı. Cümleleri toparlayamıyorum bile. Yemin ederim. Kız kızayız, dinleniyoruz. Şahane. Yüzüme şey yaptım ama e, krem sürdüm. elli faktörlük. Çünkü biliyorsunuz işte yanıklar var, lekeler oluyor, bilmem ne oluyor. Ama e, vücuduma bir şey sürmedim. Biraz böyle bronz alsın istiyorum. Birazcık böyle bir güneşi değerlendirelim. Neyse. Ay, saçlar da ağzıma girdi. Acayip rüzgar var. İnşallah ki inşallah dediklerim duyulmuştur, anlaşılmıştır. Çok rüzgar var çünkü. İnşallah kesilmemiştir yani. Evet, biz sahilden döndük. Aras'ı karşıladım. Aldım getirdim buraya. Ben de hemen hızlıca bir duş aldım. Üstümü değiştirdim. Dükkana geldim. Restoranttayım. Şey yapıyoruz. E, kıymayı kavurdum. Çiğdem e, domat, şey, e, domatesleri doğruyor. Soğan ve biber doğradı. Şimdi ne yapacağız? Patlıcan musakka yapacağız. Etli musakka. Patlıcan yemeği çok da severim. Böyle salçalı, domatesli mis gibi. Azıcık da sarımsak koyarız.
İyice bir kavurayım. Bu Çiğdem'in spesiyeli bu arada. Ben sadece yardım ediyorum, böyle karıştırıyorum, kavuruyorum. Ferideciğim orada maydanoz ayıklıyor. Değil mi Feride? Onun da görevi ayrı. Benim görevim de burada pilav yaptım. Mis gibi şey pilavı. Pirinç. Bulgur değil, pirinç pilavı yaptım. Bu demlensin. Yemek de o zamana kadar anca hazır olur. Karnımızı doyuracağız. Çidoş orada bir yerde domates doğuruyor. Yusuf bir eve kadar gitti, gelecek. Heh.
Yavrum dökülecek bu
Ha canım. Ver tatlım.
koy orada bir yerde.
Onu atalım.
Bak bunun da ağzı açık.
Heh, ver onu da ver. Heh. Şunları.
Dökülür dolabın içine.
Bunlar dökülür diyor. Bunları kaldırayım. Çidoş şey, bu arada dolabı düzenliyor da şöyle bir el atıyor. Günlük yapsak da hep karışıyor çok hızlı bir şekilde. Birkaç tane ustamız olduğu için. Yani ustamız derken hepimiz kendi kendimize ustayız. Yusuf ya bir şey alıyor, karıştırıyor, bırakıyor. Ya ben bir şey alıyorum, karıştırıyorum, bırakıyorum. Ya Feride bir şey alıyor, karıştırıyor, bırakıyor. Buna domatesi ilave, ilave edeyim mi yoksa önce salça mı koyayım? Evet.
Altını kapat yavrum sen onu patlıcanı doğru yere atarım içine.
Ha, salça malça yapmayacak mısın? Buna? Salça koymadım ben.
Tamam, ne yapacağım?
Tamam, ben bunu kapattım.
Bunlar hepsi e, bir şey kalmadı ki.
Çünkü çok güzel kavruldu. Ben sana soymaya yardım edeyim. Ferideciğim, bizim kırmızı soyacağımız vardı bebeğim.
Hangisi?
Kırmızı patates soyacağımız vardı böyle.
Aa, bu orada.
Ben dün aradım, bulamadım.
Oraya ben baktım bir dakika. Yine yarım.
Çiğdoş'um ben soyayım atayım mı yavrum, senin müşterin varsa, abin de gitti ya. Heh, tamam, teşekkür ederim.
Aha burada bak. Buraya koy.
Heh. Şunu geçen almıştım ya. Buna rahat oluyor.
O hiç e, bir şey soyma, soymuyor ha.
Hı, al canım. Hı. Bunda kolay olur. Sen soy ver, ben şerit yapayım.
Şey, sen şey yap, ben doğrayayım.
Tamam, soyayım ben. E tamam, masaya oturduk, sen bizimle yemek yemedin. Akşam ettik, yukarıda rehberler var, onlara yemek hazırladık. Akşam biz oturduk pilavla pat patlıcan yemeği yedik, sen yemedin. Sana çağırdım ben yemeğe.
Nerede yedik?
Burada masayı açtık, yedik ya hep beraber. Ne yapıyorsun tatlım? Yorgunuz değil mi? Dün gece de burada kaldık ya, doğru düzgün ne bileyim kaliteli uyuyamadık. Bugün evimize inşallah. Ben şimdi biraz buralardayım. Aras'ın saati, uyku saati gelince hemen kaçacağım. Çünkü Aras'ı e, yatırmam lazım. Aras'ın bugün ödevi yok. O yüzden biraz daha ona göre şey yapıyorum. Şuraya gelip gelip unut, unuttuğum malzemelerimi koyuyorum. Çanta bulunduruyorum yanımda. Her yer benim poşetim. Yoruldum. Şu kayınpederim ayakkabılarını yarın makineye atmam lazım. Ay uykumu. Aras yapma bebeğim.
Tatlım. Bebişlerim, günaydın. İkinci günden vlog kapatamadım dün, çok yorgundum gerçekten. Herhalde iç çöküntü falan geçirmiş olabilirim yorgunluktan. Neyse, bir şekilde dükkanı kapattık. Saat bir, bir buçuk gibi eve geçtik. Restoranı kapattık. Ondan sonra uykular güzelce alınıldı. Sabah işte okulmuş, işmiş, dükkanmış, bütün ritüellerimiz yerine getirildi. Şimdi size kapanış yapacağım. Yeni bir vlog başlatacağım çünkü. Sizleri çok seviyorum. Bu arada Aras, Aras'ın dedesi yani kayınpederim geldi. Bu sabah gelmişler. Ee, gece buradaydılar büyük bir ihtimal. Çünkü biz duymadık. E, haberimiz yoktu yani. Duymadık da uyanmadık da. Sabah araba kapının önündeydi. Ee, o yüzden bugün Aras'ın mutlu günü. Çok heyecanlı. Çok özledi dedesini. Bakalım günlerden salı. Ben eksik listesini yaptım geldim. İşte restoranta ne alınacak, ne edilecek. Ondan sonra pilav yaptım müşteriler için. Çorba yaptım. Ondan sonra böyle haşlanmış yumurtayla böyle sandviç arası hazırladım. Yusuf'u hemen atıştırdık. Yusuf Beyciğimle oturuyoruz her zaman. Aa, biz bugün seninle kombin mi olmuşuz bebeğim? Birbirimize rengimiz çok yakışmış. Neyse kızlar, sizi seviyorum. Bugünkü vlog birazcık kısa oldu ama yani düzene bir şekilde sokacağız. Siz de beni anlıyorsunuz. Bay bay.